Evet değerli dostlar, şu an karşılıklı bir yardımlaşma izliyoruz. Kartal dananın tüylerini yolup kendine yuva yapmak için gelmiş. Tabii o tüyleri yolarken dananın da bu hoşuna gidiyor. <laughs> Ve dana buna izin veriyor. Bak ağzını dananın tüyleriyle doldurmuş. Şimdi birazdan uçup yuvasına gidecek. 15 dakika sonra tekrar geri geliyor. <laughs> Hadi bakalım uç. Evet. Dana da bu arada kendine öyle yap. Bak bir daha bu da herhalde kankisi. Hadi sen de biraz tüy. Hadi kopar bakalım. Kopar kopar, bir şey yapmayacağım sana. Hadi uzaklaşayım, siz doğa kendi kendine işlesin. İşte doğanın bir kaderi, bir kanunu bu da. Tüm güzellikleri görmek çok güzel bir şey. Evet. Biraz daha izleyelim. O yine geri gelecektir. Hani senin eşin nerede? Eşi bir tutam aldı gitti. Sıra onda, o da bir tutam almaya geldi ama beni görünce herhalde güvenemedi. Tabi güvenmemek de gayet de haklı bir hayvan. Çünkü biz kendilerine zarar verdiğimiz için. Yani insan olarak biz bütün hayvanlara maalesef zarar veriyoruz. O da güvenemedi yani ona bir şey yapar mıyım diye. Şu an yapmıyor. Ama <laughs> tabi dayanamadı. Tüyleri yolacak birazdan. Evet. Bak bak, görüyor musunuz? Dananın ne kadar hoşuna gidiyor. Allah, masaj. Çünkü bahar o da tüylerini değiştiriyor. Tüylerini değiştirdiği için bu bayağı hoşuna gitti yani. Kocaman bir tutam çıkardı. <laughs> Oh. Ey Allah'ım ya. Aferin sana. Hem bizim dana da bayağı hırçındı. Biraz sakinleştirmiş oldu ona yani.
Ha, onun ne kadar hoşuna gidiyor. Baksana bak, saman yer gibi yapıyor. Ama oysa şu an tamamıyla bütün konsantresini <laughs> kuşa vermiş. Ah, iyice ağzını doldurdu bak, görüyor musun? Tam da yuva yapılacak yer. Yeri de güzel. Tüyler de zaten yumuşacık. Aferin size. Neyse dostlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah. Bunu YouTube'a yükleyeceğim inşallah.